Şimdi biz bugün siyer kitaplarını okuyoruz. İslam tarihlerini okuyoruz. Orada Ebu Cehil diye bir adam var. Hep karşımıza çıkıyor. Lanet olası. Ebu Cehil diye bir adam var yani. Ne yapmış? Arkada ne bırakmış? Anlatmakla bitmeyecek kadar kötülük bırakmış. Ne etmiş Ebu Cehil? Kendine etmiş. Yani bugün bizim kendimiz için böyle arkada hayırlı bir şeyler bırakabilmek adına prensipler edinmemiz lazım. Hani derler ya, alnının çatına yazılmış böyle. Adam öyle bir şeyi var ki özelliği, o yaptığı işi alnında sanki yazıyor gibi. Bazen bakarsınız insanların bazı özellikleri ön plana çıkar. Adam namaz konusunda çok hassastır. Ne zaman o adamı görseniz hep namazla ilgili bir şey hatırınıza gelir. Zekat konusunda hassastır. Zekatla ilgili. Fakirlere yardım konusunda hassastır. Fakirlere yardım aklınıza gelir. Bazıları da var. Etrafındaki insanlara hep zarar veriyor. O insanı hatırlamak bile istemezsiniz yani. Hep kötülük yapıyor. Hatırlamak bile istemezsiniz. Muhatap bile olmak istemezsiniz. Çünkü bir şekilde o arkasında bıraktığı atık maddeler size de zarar verir. Şimdi dikkat edilirse insanlar olumsuz manada insanın geride bıraktıklarına atık madde demişler. Ne demek bu? Yani geride bıraktığı şey atık, bir şeye yaramaz artık. Ya da yarasa bile o başlangıçtaki değer dediğimiz şeyle ölçülebilecek miktarda bir veya onun bir kademe altında değerlendirilebilecek şekilde bir şey değil. En değersiz biçimde değerlendirilecek kalıntı demek, atık madde. Yani işte posa, bakın hep böyle çirkin kelimeler buluyoruz. Yani kelimeleri kullandığımızda bile o bizde şöyle şey bir intiba bırakmıyor yani. Olumlu bir intiba bırakmıyor. Posa diyoruz, kalıntı diyoruz, atık diyoruz. Bu sebeple insanoğlunun kendince şiarlar oluşturması lazım. Arkada güzel bir iz bırakıp gidebilmesi için şiarlar oluşturması lazım. Biz öğrenciyken bazı şeyleri öğrenme adına farklı faaliyetler yapardık. Mesela lisan öğreneceksiniz değil mi? İngilizce, Arapça falan. Şöyle küçük fişler, 1 santime 3 santim gibi karton. Bir tarafında kelimenin yabancı dildeki karşılığı, Arapçadaki, İngilizce'deki karşılığı, bir tarafta Türkçesi. Bundan 100 tane şöyle lastiklerdik, cebimize koyardık. Otobüse binene kadar durakta. Bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya. Efendim otobüste gidiyoruz, oradan oraya, oradan oraya aktarmak suretiyle onları ezberlemeye çalışırdık. Neden? Çünkü bize hayatta lazım olacak onlar. Bugün amcam hayatta, şöyle bir kavanozum vardı benim. Ezberlediklerimi o kavanozun içine atardım. Amcam dedi ki bu kavanozu bana ver de ben çalışayım dedi. Ben o zaman daha işte 17-18 yaşında İlahiyat Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Amcam tabii benden yaşça çok büyük. Bir yöntem yani, onu görmüş oldu. Dolayısıyla o kelimelerin izini bugün siz görüyorsunuz. Yani hayatı Prensiplerle geleceğe taşıyıp arkada güzel şeyler bırakmak insanın kendi elinde. Biz şöyle yapardık veya ben şöyle yapardım. Masamın bir tarafına böyle bir karşımda duracak şekilde ayetin metnini yazardım, karşıma koyardım, onu ezberleyince değiştirirdim. Veya çok önemli gördüğüm bir ayeti sürekli karşıma çıksın istediğimde böyle bir yere asardım. Onun altından gelirken geçerken kapının üstüne astım mesela. Altından gelirken geçerken onu ne yapardım? Ezberlerdim. Bakın bugün benim geride bıraktığım izler oradaki kazandığım değerlerle ortaya çıkan izler. İşte bir hadis-i şerif var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üç kişinin amel defteri kapanmaz diyor. Birincisi salih evlat. Yani geride, arkada Allah için yaşayan, hayatını Allah'a adamış, Allah'ın yolunda bir Müslüman evlat bırakmışsınız. Yetiştirmişsiniz çünkü siz onu. O çocuk yaptıklarıyla hep sizin varlığınıza delalet edecek nitelikte. Arkadaki iziniz yani. Aynı zamanda siz ona öğrettiniz ya, öğrettiklerinizden kazandığı sevaplar da sizin arkadan gelen kuyruklu yıldız gibi sizi takip eden ameller. Öğrenci yetiştirmişsiniz. Onun yaptıklarından hakeza öyle kuyruklu yıldız gibi arkanızdan geliyor böyle. Siz evet rahmeti Rahman'a kavuşmuşsunuz ama amel defterinizin bir yerlerine oradan böyle akıp gelen bir şey var. Bir cami yapmışsınız, bir okul yapmışsınız, bir hayır kurumu kurmuşsunuz. Oradan elde edilen şeyler arkanızdan geliyor. Bütün bunlar hayata dair müsbet baktığınızda Müslümanca yaşama doğrultusunda insanın oluşturabileceği, ne edersen kendine edersin anlayışı doğrultusunda yapabileceği şeyler. Öte taraftan şeytanın askeri olmuş, sürekli Müslümanlara zulmetmiş. Sen niye şunu yapmadın? Bunun boynunu vurun. Sen niye şuna uymadın? Bunun boynunu vurun. Hep bu şekilde hatırlanacak ve sonuç itibariyle o da aslında kendisine öylece etmiş olacak. Ne etmişse kendisi için etmiş olacak.